Evet sevgili dostlar, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Ee, genel bir video olacak. Yapmış olduğumuz yatırımlar hakkında. Şu anda açılan yeni sistemler var. Ee, yeni sistemler mevcut. Şöyle bizim yatırım yapmış olduğumuz Dogemine e, yaklaşık olarak e, bir aydan fazladır kullandığımız bir sistem. E, ödemelerini gayet başarılı bir şekilde yapıyor her gün. Seeltron, e, buraya da yatırım yapmıştık. iki yüz altmış bir tronluk bir yatırımımız var. E, bu da aynı şekilde günlük ödemelerini e, güzel bir şekilde yapıyor. Şöyle devam edecek olursak, bu da iki üç günlük bir sistem olması lazım. Evet, burada da yüz üçlük bir yatırımımız var. Şöyle bakacak olursak. Daha sonra e, yetmiş yedi T R X burada yatırım yapmamıştık galiba diye biliyorum. Yani sistem e, çoğaldı. Sistem her gün e, çıkıyor. Yeni siteler çıkıyor. Her gün günlük yaklaşık olarak iki, üç, dört, beş. E, ben bunlardan en iyisini arasından seçmeye çalışıyorum. Şu depozite bakalım, bizim burada yatırımımız var mıydı bir bakalım. Yatırımımız yok denecek kadar az, beş nokta kırk sekiz bir Tron e, yatırımı var. Şöyle diğerine geçelim. E, benim e, bugün paylaşmak istediğim sistem, burada da dokuz tronluk bir yatırım var. E, sizlere paylaşmak istediğim iki tane site var arkadaşlar. Birincisi T R X World. E, daha önce kullanılan varsa e, bilirler. Dol T R X vardı. Yaklaşık olarak bir yıla yakın e, kullandık zaten onu. Aktif bir şekilde bir yıl parasını aldık. E, iki senedir ben kullanıyorum aslında Dol T R X ama e, ilk senesi kullandıktan sonra sistemi kapattılar. E, sistem isminin e, uzantısını değiştirip tekrar açmışlardı. Bir sene daha gitmişti. Aynen ona benzeyen bir sistem bu da. Günlük galiba yüzde üç veriyor. Uzun ömürlü bir sistem, yatırım yapmak isteyen arkadaşlar varsa T R X World'da e, yatırım yapabilirler. Uzun vadede e, güzel gelirler elde edebilirler. E, bir sonraki sistemimize geçecek olursak e, araba markası gibi B M W Tron e, isimli bir sistem. Henüz daha buraya yatırım yapmadım. Sistem biraz önce çekti arkadaşlar. Bu gayet e, nasıl söyleyeyim size, daha yeni e, açılan bir sistem. Yaklaşık iki üç saatlik bir sistem. Yani elimde o kadar çok sayfa oldu ki hangisini takip edeceğimi şaşırıyorum şu anda. <clears throat> Benim sizlere tavsiye ettiğim sistem e, dediğim gibi, şöyle tekrar girecek olursak e, Seeltron, e, bu sistem ilk başta tavsiye ettiğim, gayet ödemelerini e, düzgün bir şekilde yapıyor. Daha sonra Heim T R X World, evet, T R X World'u e, tavsiye ederim arkadaşlar. Uzun vadede güzel gelirler elde edebilirsiniz. Bunların hepsinin e, tek tek linkini açıklama kısmına bırakacağım. E, buraya yaklaşık ben e, şu anda yatırım yok. E, yirmi günlük bir sistem. Bu sistemin de en az altı ay e, gideceğini düşünüyorum.
E, buraya da yapmak istediğim yatırım e, ortalama söylemek gerekirse bin tronluk bir yatırım yapmayı düşünüyorum. E, bu da bugün açılan bir sistem arkadaşlar. Bu da tabii günlük geliri biraz fazla veriyor. O yüzden o kadar uzun ömürlü olmuyor. Bazısı üç, bazısı beş, bazısı bir hafta on gün sürüyor en fazla dayanan. Çünkü şöyle bakacak olursak günlük yüzde yirmi yedilik bir gelir veriyor. Görmüş olduğunuz yüzde iki yüz elli yazıyor. Bu sistem de gayet yeni bir site. E, yatırımınıza göre işte e, yüzde iki yüz elliye kadar çıktığını söylüyor. Şöyle bakalım bir ne kadar veriyormuş. <clears throat> Evet, beş tronla bin, on bin tron arası yatırımdan da yüzde yirmi yedi veriyor arkadaşlar. Bu kadar basit. O yüzde iki yüz elli yazıyor ama öyle bir ödeme yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle geriye gelecek olursak kullanmış olduğum sistemlerden genel olarak bahsettik. Benim sizlere tavsiyem buradan Seeltron, daha önce videosunu çekmiştim. Onu tavsiye ederim şiddetle. Ve T R X World, bu ikisini e, uzun vadede kazanmak isteyen arkadaşlarımız e, rahatça yatırım yapabilirler. Bir de like sitelerimiz vardı arkadaşlar. E, devamlı para aldığımız. <clears throat> Onu da kısaca gösterecek olursak Finance T V isimli sitemiz vardı. Buradan gayet güzel e, gelirler elde ediyoruz günlük. Şu anda şöyle bakacak olursak benim e, V I P seviyem üç. yetmiş dolarlık yatırımla almış olduğumuz parayı ben size göstereyim. yüz yirmi dokuz yüz otuz dolarlık bir para çekmişiz. Yani elli dolarlık bir karımız var şu anda sistemden. Hatta otuz dolarını bugün çektim. Sistemde sadece e, ilk başlarda, ilk birkaç gün sonra herhalde değiştirdiler. E, e, bir dolar çekim hakkı vardı. Şu anda on dolara çıkardılar. Çekim hakkı, yani on doların altında bir çekim hakkınız bulunmuyor. on dolar olduğu zaman çekim hakkınız oluyor. Bu site de gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Şu an elimdeki sitelerin e, genel olarak sizlere tanıttım. Söylemiş olduğum gibi e, bunların e, Finance T V'nin zaten e, videosu bulunuyor. Seeltron'un da videosu bulunuyor. E, bu iki sisteme gönül rahatlığıyla e, yatırım yapabilirsiniz. Dediğim gibi dileyen arkadaşlarımız olursa uzun vadede gelir e, elde etmek istiyorsanız bu sistem tam size göre. Yani fazla bir e, geliri yok. Yani günlük düşük veriyor ama dediğim gibi diğer sitelere bakaraktan daha uzun ömürlü oluyor. En az altı ay e, gitmesini, yani gideceğini tahmin ettiğim bir sistem. Bir de böyle bir şey var. Eğer, eğer Fransa'da olan arkadaşlar için e, söylüyorum. Bir saniye ona bir bakalım. <clears throat> Eğer bir takımınız varsa, e, grubunuz varsa görmüş olduğunuz gibi on kişi e, üye yaptığınız zaman, yani on kişi bir yatırımda bulunduğu zaman e, fiyat önemli değil. Ne kadar yatırım yaptığı önemli değil. beş olur, on olur, on tron olur. Görmüş olduğunuz gibi on kişi e, eklediğiniz zaman üç yüz tronluk bir yatırım veriyor. E, kazanç veriyor ekstradan sizlere. otuz kişiye yedi yüz tron, bu böyle e, bin kişiye kadar çıkıyor. Dediğim gibi bu sistem de gayet başarılı. Bunları açıklama kısmına linkine bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar e, söylemiş olduğum siteleri e, gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirler. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.